Selçuklular Ramazan ayına göre göçerdi. Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetildiği bir saray vardı ama haricinde obası da vardı. Konar göçer bir toplum yapısında oldukları için Ramazan ayının hangi mevsime denk geleceğine göre yerleşim planı yapılırdı. Ramazan ayı kışa denk geldiğinde genellikle Horasan, Nişabur, Merv gibi yerlerden Dandanakan, Haveran, Herat gibi şehirlere göçülürdü. Osmanlı'da olduğu gibi çok çeşitli bir yemek geleneği yoktu. Ancak iftarlarda Selçuklu helvası kavurmak adettendi. Ramazan boyunca kimsenin yoksulluk çekmemesi için özel çaba sarf ediliyordu. Sultan Alparslan'ın Ramazan boyunca 15 bin dinar sadaka dağıttığı, oğlu Melikşah'ın da bunu devam ettirdiği resmi kayıtlarda yer alıyordu. Sultan ve hanedan üyeleri, devlet adamları Ramazan ayında mutlaka iftar davetleri düzenler, bu sofraların kapısı herkese açık olurdu. Osmanlı'da Selçuklu'nun tüm bu Ramazan geleneklerinin izlerini görmek mümkündü. Anadolu Selçuklu mirasını devralarak imparatorluğa dönüşen Osmanlılar, Türk İslam kültüründeki Ramazan geleneklerini çeşitlendirip devam ettireceklerdi.